Ama olmaz ki böyle. Koskoca insanlarız. Geçmişte ne yaşandıysa yaşandı. Masada soğuk rüzgarlar mı esecek böyle?
Haklısın. Neler aldın sen bakayım? Hı? Aşk da ötesini bırak. Sevda tepeli. Ay nedir bunlar Allah aşkına? Para tuzağı.
Ha hiç de bile. Sevda Tepeli ilişkiler konusunda bir uzmandır. Kaç kişinin evliliğini kurtardı, senin haberin var mı?
Hı, mutlaka öyledir.
Ne yapayım yani, kafasız kadınlar gibi falcılara mı gideyim?
Neyse şimdi kitapla mitapla konuyu değiştirmeyin. Ortada bir sıkıntı var besbelli. O sıkıntı her neyse siz birbirinizi gördüğünüz zaman şeytan görmüş gibi oluyorsunuz abi.
Benim bir problemim yok.
Aa yok, hiç problemi yok.
Herkes bizim gibi kompleksiz olmuyor hayatım.
Hiç tartışmaya girmeyeceğim, zorlama Seray.
Tamam kızlar, hepimiz dertliyiz. Bakın ben terk edildim. Ablam aldatıldı. Esra düğün gecesi aldatıldı. Seray sabahtan beri peşinde koşuyor beni affet diye, kim bilir ne derdi var. Yani şimdi birbirimize destek olacakken küsmenin, didişmenin ne anlamı var?
Dilekçim, bizim gibilerin problemi olur. Yani Seray'ın bir problemi olduğunu sanmıyorum.
Benim de bir kalbim var.
Gerçekten mi?
Beni yargılamak ne kadar kolay değil mi? Seray söyler. Ünlü. Başına ne gelse hak ediyordur. Ama öyle olmuyor. Kocamı Gülendam'la bastım. Ne oldu? Şaşırdınız değil mi? Bana da oluyor işte. En dişli rakibim kocamı ayarttı.
Yine de durumum seninkinden kötü. Kocam sadece beni aldatmakla kalmadı. Bir de üzerine onun çocuğunu doğurtmak zorunda kaldım.
Ne diyorsun sen ya? Şaka mı bu abi?
Ay çok özür dilerim. Ay çok özür dilerim. Sinirlerim bozuldu.
Niye gülüyorsun?
Allah. Beteri beteri vardır derler. İşte.
Ay oldu olacak. Hangimiz daha beter aldatıldık onu yarıştıralım bari.
Yok, çocuk doğurtma son noktaydı artık.
Sağ ol.
Aa! Aa! Ben eve gittim, annemin günlüğünü almayı unuttum Dilek.
Hala almadın mı sen onu?
Ya ama ben eve gidersem bu kez Cihan'ı öldürürüm ama yani.
Ya benimkini de aradan çıkarır mısın? Ne olur.
Çüş.
Benimkiyle beraber Gülendam'ı da halledersen içeride söz ben sana bakarım.
<laughs> Sağ ol, Allah razı olsun abla. Yani kiralık katil ilan ettiniz beni 2 dakikada. Allah. Sen?
Ben Engin'ime kıyamam.
Oo, bebişim. Allah. Vallahi çok şahane bir buluşma oldu. Yeniden tekrarlayalım diyeceğim ama bilemiyorum.
Ben zamana bırakalım derim.
En iyisi.
Ama çok güzel oldu ha. Böyle eski günlerdeki gibi.
Evet, çok güzeldi. Ama benim gitmem lazım arkadaşlar. Daha hazırlığım yok. Hadi.
Hadi Dilek sen de beni affettiğini söyle, günü kapatalım.
Yok öyle affetmek bir yemeğe falan.
Efendim?
Seray hayatım. Bizim kızlardan biri Edda'daymış. Macit de oradaymış. Haberin olsun.
Ciddi mi söylüyorsun? Tamam ben o zaman oraya giderim. Ay çok sağ ol Meral. Sağ ol. Ben Club Edda'ya gidiyorum. Macit oradaymış.
Edda mı? E ben de oraya gidiyorum göreve.
Dilek o zaman sen de geliyorsun oraya çünkü hala beni affetmedin.
Ya ben gelemem. Benim bu kitapları okumam lazım.
E tamam işte orada okursun. Hem kocasını insan nasıl geri kazanır görürsün.
Başlatmayın abi şimdi kocanızdan. Göreve gideceğim diyorum. Daha hazırlığım yok kızım. Hadi elbise almam lazım.
Hadi hadi ben 2 dakika daha hallederim o işi. Yürüyün yürüyün. Hadi.
E iyi madem. Ama seninkiler gibi böyle gösterişli şey bir şey.
Hemen ben sana 2 dakikada bulurum.
İyi tamam.
Çok güzel mağazalar var.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım